Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çıkılacak, mozoleye çelenk bırakılacak. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile birlikte yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek ve bugünün anlam ve önemine ithafen bir yazı kalemi alacak ve Anıtkabir özel defterini imzalayacak. Ankara'daki törenler Anıtkabir'deki resmi törenlerin sona ermesiyle birlikte de devam edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başlayacak kortej yürüyüşü ilk meclise kadar devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle tebrikleri de kabul edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dokuz Ekim özel mesajında: Aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bugün hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümüne kavuşmanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Ülkemizin seksen bir vilayetindeki her bir insanımızın ve dünyanın dört bir köşesindeki milyonlarca vatandaşımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Yurt dışındaki temsilciliklerimizde bayram sevincimize ortak olan dostlarımıza da şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal ile birlikte İstiklal Harbimizi zaferle taçlandıran kahramanlarımızı, Büyük Millet Meclisi'nin vatanperver üyelerini rahmetle yad ediyorum sözleriyle başlamıştı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajına Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan şu şekilde devam etti mesajında: Bağımsızlığımız uğrunda bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi minnetle anıyorum. Bundan doksan dokuz yıl önce ağır bedeller ödeyerek gerçekten çok zor şartlarda kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesinin de üstüne çıkarmak için kesintisiz bir mücadele içindeyiz. Son yirmi yılda gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimleriyle sadece milli iradenin önündeki engelleri değil, Cumhurla Cumhuriyet arasında örülen kalın duvarları da ortadan kaldırdık. Türkiye'yi demokrasisi örnek alınan, ekonomisi göz dolduran, diplomasisi ilgiyle takip edilen, milli birlik ve kardeşliğini her türlü sabotaja rağmen en güçlü şekilde muhafaza eden bir ülke konumuna getirdik. Bir asır önce istiklal mücadelesi mazlum halklara ilham veren Türkiye'nin bugün de gözlerin ve kalplerin hayırlı menzili içinde olduğu bir gerçektir. Küresel belirsizliklerin arttığı bir dönemde barışı, istikrarı ve adaleti tesise yönelik gayretlerimiz tüm kesimler tarafından takdirle karşılanıyor. Suriye'deki insani trajedinin sona erdirilmesinden Rusya-Ukrayna krizinin çözümüne kavuşturulmasına kadar girişimci ve insani dış politikamızla çevremizde bir barış ve refah kuşağı oluşturmaya çalışıyoruz. Milli gelirine oranla en son en çok insani yardım yapan ülke olarak nerede bir mazlum, mağdur ve ihtiyaç sahibi varsa kökenine, inancına, farklılıklarına bakmadan imdadına koşuyoruz.
Maruz kaldığımız onca haksızlığa ve engellemeye rağmen bir satranç ustası hassasiyetiyle iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımızın temelini atıyoruz. Ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmet altyapısı üzerinde Türkiye yüzyılını inşa etmekte kararlıyız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor. Milletimize sağlık, huzur ve esenlik diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için kaleme aldığı mesaj bu şekildeydi. Anıtkabir'deki törense devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde devlet erkanı kısa bir süre sonra Atatürk'ün manevi huzuruna çıkacak ve mozoleye çelenk bırakılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, siyasi parti liderleri, kabine üyeleri, bakanlar, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bugünkü törende atanın huzuruna çıkan isimler. Cumhurbaşkanı Erdoğan mozoleye çelenk bırakacak. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşımız olacak. Erdoğan Misak-ı Milli Kulesi'ne de geçecek ve bugüne özel Anıtkabir özel defterini imzalayacak ve elbette vereceği mesajlar da son derece önemli olacak. Ardından törenler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de devam edecek. Evet, mozoleye çelenk bırakıldı. Şimdi saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımız.
Anıtkabir'deki resmi törenin son durağı kısa bir süre sonra Misak-ı Milli Kulesi olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan beraberindeki heyetle birlikte Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek ve Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzalayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir'deki törenin sona ermesiyle birlikte Beştepe'ye Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geçecek ve tebrikleri kabul edecek. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel İletişim Başkanlığı tarafından da önemli hazırlıklar gerçekleştirildi. Türkiye Yüzyılı temasıyla üç boyutlu gösteriler hazırlandı. Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası binasıyla Cumhuriyet Müzesi açık hava mekanlarında üç boyutlu bu gösteriler yansıtılacak. İstanbul'da Haydarpaşa Garı ve Galata Kulesi'nde de gösteriler izleyiciyle buluşacak. Ayrıca İstanbul'da Beşiktaş Meydanı ve İstanbul Havalimanı'nda, Ankara'da Kızılay, Kızılay Meydanı'nda, İzmir'de de Konak Meydanı'ndaki L E D ekranlarda Türkiye Yüzyılı videoları gün boyu yayınlanacak. Erdoğan ve beraberindekiler Anıtkabir'e çıkan merdivenlerden iniyor. Kısa bir süre sonra Anıtkabir özel defterini imzalamak üzere Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek Erdoğan ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel paylaştığı mesajına benzer bir yazıyı da kaleme almasını bekliyoruz. Erdoğan kaleme aldığı yazıyı da Misak-ı Milli Kulesi'nde seslendirecek. Sonrasında ise Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Beştepe'de düzenlenen törenlere katılacak Erdoğan ve tebrikleri kabul edecek. Programına ise öğleden sonra Bursa'da devam edecek Cumhurbaşkanı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da yine yirmi dokuz Ekim'e özel, Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesaj paylaştı. Cumhuriyet demokrasisiyle beraber milli egemenliğimizin somutlaşmış nizamıdır dedi. Güçlü ve tam bağımsız Türkiye idealimiz ve barış ve huzurun teminatı güçlü Türkiye anlayışımız her geçen gün çok daha büyük güç ve kararlılık kazanmaktadır. Cumhuriyet'in ilan edilişinin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladığımız bugün millet olarak bizim iftihar günümüzdür ifadelerine yer verdi mesajında. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an Anıtkabir özel defterini imzalıyor.
Aziz Atatürk, bugün riyasetiniz altında yürütülen zorlu ve destansı bir mücadelenin ardından kurduğumuz Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü idrak ediyoruz. Zat halinizin ve aziz şehitlerimizin emaneti olan Cumhuriyetimizi ilelebet payidar kılmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu tarihi günü ülkemizin ilk yerli elektrikli otomobili olan TOGG'un üretim tesisinin açılışını yaparak taçlandırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Önümüze çıkartılan engellere aldırmadan içinde bulunduğumuz asrı Türkiye yüzyılı yapmak ve milletimizi hayalleriyle buluşturmak için mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Ruhun şad olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Törenin de sona ermesiyle birlikte yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda törenlerin ilk adresi Anıtkabir'deki etkinliklerin sona erdiğini söylemek mümkün. Resmi tören sona ermiş durumda. Kısa bir süre sonra da Anıtkabir'in kapıları halka açılacak. Türkiye'nin seksen bir ilinden, yurt dışından gelenler yediden yetmişe, genci yaşlısı Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün manevi huzuruna çıkacak ve bu coşku bugün gün boyu tüm yurtta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde resmi törenlerle devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet erkanıyla birlikte saatler on biri gösterdiğinde Aslanlı Yol'daki yürüyüşünü gerçekleştirdi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çıkıldı, mozoleye çelenk bırakıldı ve ardından Misak-ı Milli Kulesi'ne geçilerek Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzaladı ve bir sonraki adresi Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi olacak. Tebrikleri kabul edecek Erdoğan. Ankara'daki törenlerde devam edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi önünden kortej yürüyüşü birinci meclise kadar devam edecek. Ve az önce de söylediğimiz gibi tüm yurtta bu coşku gün boyu sürecek. Anıtkabir'deki resmi törenin şu an itibariyle sona erdiğini söyleyelim.